Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Merhaba millet. Bugün takipçimin hesabını inceledim videosunun ikinci bölümündeyiz ve bugün Discord'dan bir arkadaşımızın hesabı var. Mantis. Siz de Discord'a gelip hesabınız güzelse tanıtmamı istiyorsanız verebilirsiniz. Burada Mantis hesabı var. Anime çizimleri çoğunlukla hesapta ve çok güzel çizimler var. İlk hesaba göre, yani tanıttığım ilk hesaba göre gerçekten daha güzeller. Şimdi ilk arabadan başlayalım. Burada Kaguya Otsutsuki var. Bir anime çizimi. Kim olduğunu bilmiyorum. Ama gayet şık duruyor. Tekerler krom olsaydı bence daha güzel durabilirdi. Geçelim diğer arabaya. Burada X6 var sanırsam. Motor çizimli. Gayet güzel duruyor. X6'nın çizimi bile güzel yani. Bu arabayı hiç çizim yapanı görmedim ama güzel durmuş. Evet, burada bu arabanın ismini unuttum. Kim bilmiyorum. Yine bir anime büyük ihtimalle çizimi. Ve gayet güzel duruyor kaputta durmasına rağmen. Şık durmuş. Evet, burada birkaç kez hesabı gezdim arabalarını ve buna aşık oldum. Yani şimdi aşırı güzel olmuş çünkü bu. Yani bu araba <laughs> bayağı iyi Urus. Direkt bu arabayı çalabilirim. İsteyene de veririz bu arada. Discord'a gelip bu arabaları alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişini yapacağız yani. Evet, burada Last of Us çizimde bir araç var. Bunun ismini bilmiyorum. Ranger diyeyim hadi. Bu aracın da çizimini hiç görmedim ve gayet güzel durmuş. Yani bunun bile çizimi güzel. Geçiyorum. Bu sade yeni gelen araba diye büyük ihtimal çizim yok ama yakında gelir hesaba. Tekrar geçiyorum. Bunlar normal çizimler. Burada Type R çizimi var Honda. Bu da güzel. Evet, burada bunu da çok beğenmiştim gezerken. Buralara kadar falan gezdim. Sonrasında hiç gezmedim. The Flash çizimli. Bu da bayağı iyi duruyor. Bu arada en beğendiğim arabayla da oyuna gireceğim. Bayağı iyi duruyor yani bu da. Mükemmel bir çizim. Dolu hesap gerçekten. Aşırı dolu. Bu da Honda motoru çizimde bir tek. Bu da şık duruyor. Güzel duruyor. Chrome olsaydı bu arada daha iyi olabilirdi. Evet, Sonic. Bunu görmedim. Sonic çizimli. Bu da gerçekten güzel duruyor. Bunu da bayağı beğendim. Chrome'u, tekeri falan gayet hoş durmuş. Aşırı iyi yani. Evet, burada Van Damme çizimli ve Audi var. Şık çizim yani, çok fazla güzel değil ama yani güzel duruyor yine de. Evet, burada Baba çizim var. The Godfather. Mercedes'e yapılmış. Bu da bayağı şık durmuş. Güzel durmuş.
Evet, burada yine bir sanırsam aynen Bleach var. Anime. Bunu biliyorum. Bu da gerçekten <laughs> çok iyi. Yani arabalar çok iyi. Yani bu arabalardaki çizimler falan çok iyi duruyor. Tekerlerin duruşu falan filan. Aşırı iyi yani. Yani burada sadece normal bir araba var. Bu da normal. Güzel kromu bu arada. Burada Türk bayraklı. Buna kötü dememin ihtimali yok zaten. <laughs> Burada kurt çizimli bir tane var. Zloykot falan yazıyor. Bu da şık duruyor. Güzel duruyor. Eski bin. Evet, burada da bir anime çizimi var. Supra bu arada. Bir Supra benim en sevdiğim arabadır. Yani bu da bayağı güzel duruyor. Artık en sevdiğim araba olabilir. Yani. Geçiyorum. Burada bu da bir şey değil mi size? Bu hani çocuk çizimi gibi duruyor. Hani çocuklar deftere bir şeyler çizerler ya. Bir yerden alıntı mı bilmiyorum ama bayağı güzel durmuş. Bu da Empower var. Motor çizimli yine. Ya motor çizimi, bayrak çizimi. Motor ne alaka? Şık duruyor, güzel duruyor. Evet, burada bir şey miydi bu? Oyunun ismini unuttum ya. O oyundaki şey işte. İsmini unuttum oyunun. Bu da güzel duruyor. Monster Energy. Bu arabanın bile çizimi var beyler. Düşünsenize, çok iyi durmuyor mu yani? Bayağı iyi yapılmış bu araba. Bu da belli bir çizimi yok sanırsam ama güzel durmuş. Sevdim. Evet, burada da Lamborghini var çizimli. Yani şu arabaların bile çizimleri gerçekten aşırı iyi. Yani çok beğendim. Bayağı güzel bir hesap. Şöyle krokodil var burada da. Çok iyi bir çizim bu da. Yine şık duruyor gerçekten. Aşırı iyiler ya. Arabalar çok güzel. Evet, <laughs> burada da bir çizim var. Yine bu arabaya. Bu araba bu arada entelektüel bir araba olmuş. Tekerler falan gayet güzel durmuş yine çizimiyle beraber. Yıldırım detayları falan. Bu da şık duran bir araba. Kaputa sadece resim yapılmış. Çizim yapılmış pardon. TCP arabası geçiyorum. Evet, burada da yine bir anime çizimi var. Bu da gayet elektrikleri falan hani aşırı yakışmış arabaya. Geçiyorum bunu da, bayağı iyi. Bunun kim olduğunu bilmiyorum ama bir yerden tanıdık geliyor. Yani bu da güzel idare eder. Burada da bir Empower çizimi var. Bu da şık duruyor gerçekten. Chrome olsaydı bu arada daha güzel durabilirmiş. Burada da bir anime çizimi var sanırsam. Shizune, evet. Shizune çizimi sanırsam. Bu da güzel durmuş. Kaputla birleştirmesi falan. Tavanı bayağı iyi. Taksi var burada. Bu da <laughs> güzelmiş. Akasya durağı. Evet, burada bir Tofaş'ımız var. Bu Tofaş da şık duruyor, güzel duruyor. Normal bir araba. Bu normal BMW.
Evet, bir Pitbull çizimli ve F90 var burada da. Şöyle. Yani bu da şık duruyor, güzel duruyor. Uçak, oha uçak da güzel durmuş. Bu da iyi baya. Pitbull çizimini çok beğenmedim ama şeydeki. Burada da bir Mercedes var. Motor çizimli. Bu da gerçekten aşırı iyi duruyor yani, şık duruyor. Her şey şık diyorum. Çünkü hepsi çok güzel. Evet, burada da bir bu videodan inşallah sarı dolar yemem. Buraya hemen geçiyorum. <laughs> Bu da gerçekten güzel. Evet, burada da bir yine bu kadının ismini unuttum. Çok güzel bir çizim var. The Nun. Çok iyi. Chico iyi. Honda NSX var. Clash of Clans çizimli. Bayağı iyi bu da. Clash of Clans oynamıyorum ama çizimi gerçekten güzel durmuş. Normal bir Honda. Bu ihtimalle süspansiyonlu bu arada Honda. Burada bir direkt Mustang Shelby var. Death Note çizimli. Bu da bayağı iyi. Evet. Geldik başladığımız arabaya. Bu hesap yani tanıttığım hesapların arasında en güzellerinden olabilir. Diğer hesaplara bakacağız daha. Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arabadaki yani bu hesaptaki arabaları çekiliş yapmamızı istiyorsanız Discord'a gelip talepte bulunabilirsiniz. Yani istediğiniz bir arabayı söz verme şeyi veriyorum. Yani direkt benden alacaksınız arabayı. Bana yazıp Discord'a gelenlerden çekiliş yapıp seçeceğiz, vereceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.